Her gün korkudan ölecek miyiz? İnsan bir kere ölür, bin kere ölmez. Ve ilk defa İslam dünyası bir karar aldı. Filistinli kardeşlerimizin Kudüs'ün korunması için uluslararası oraya bir güç göndereceğiz. Ve bundan sonra İsrail istediği zaman Filistinli kardeşlerimize saldıramayacak. Ve çok daha önemli bir şey, ilk defa yani Kudüs'ün statüsünü ihlal edecek ve oraya büyükelçiliğini taşıyacak ülkelere karşı hangi yaptırımları uygulayacağız? Bunu çalışıyoruz. Bundan sonra yaptırım var. Önlem var, tedbir var. Susmayacağız bundan sonra. Sadece çağırıp kınamayacağız bundan sonra. Karşı adımlarımızı atacağız ve bunların bu atacağı yanlış adımlarında önüne geçeceğiz. İşte bu yüzden Türkiye'nin çok daha güçlü olması lazım. İşte Amerika'nın aldığı karara ben doğru diyebilir miyim? Kudüs'ü başkent yapma, İsrail'in başkent yapma kararını kabul edebilir miyiz? Dünya da kabul etmiyor, biz de kabul etmiyoruz. Ama herkes bizim gibi cesur değil, bizim gibi sesini çıkaramıyor. Doğruyu ne zaman söyleyeceğiz? Öldükten sonra mı söyleyeceğiz? Her gün korkudan ölecek miyiz? İnsan bir kere ölür, bin kere ölmez. Biz buna inanıyoruz. Üstelik Kudüs davasında biz susarsak kim sesini çıkaracak? Biz durursak kim adım atacak? Biz Filistinli ve Kudüslü kardeşlerimizin yanında yer almazsak kimler yanında yer alacak? Bölgedeki ülkelere mi güveniyorsunuz? O gün katil İsrail askerlerinin yaraladığı şehitlerimiz de var 60 civarında. Hunharca hiç çekinmeden yaraladığı, yaralanan kardeşlerimizi getirmek istedik de Mısır karşı çıktı. Daha önceki karardan sonra Güvenlik Konseyi'nde Amerika'nın vetosuyla karar geçmeyince genel kurula götürdük. Yemen'le beraber. Yemen kendi sorunlarıyla uğraşıyor. Buna rağmen Filistin konusunda en az bizim kadar duyarlı. Daha sonra Filistin Dışişleri Bakanı ile beraber gittik New York'a. Bizden başka kimse yoktu Dışişleri Bakanları. Bazı büyük Müslüman ülkelerin büyük elçileri bile ABD'nin baskısı ve tehdidi yüzünden New York'tan kaçmıştı. Bunlara mı bırakacağız Kudüs'ü?
O yüzden yani Türkiye'nin güçlü olması sadece Manavgat için, Antalya için önemli değil. Dünyadaki ümmet için önemli. Sadece ümmet için de değil, mazlumlar için. Biz ayrım yapmadan tüm dünyadaki mazlumların sesiyiz vicdanıyız. Zirvenin başarısı ve zirveden çıkan metnin içindeki somut öneriler, somut kararlar, somut paragraflar sayesinde şaşkınlıklarını gizleyemediler. İşte biz Türkiye'yiz. 72 saat içinde de en iyi zirveyi gerçekleştirecek kapasiteye çıkmış bir ülkeyiz. 50 ülkenin katılımıyla. Ve oradan çıkan karar boş bir karar değil. Bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla kardeşiniz oturup neler yapmamız gerekiyor? Hangi adımlar atacağız? Öyle kınamakla olmaz. Bundan sonra somut adım atmamız lazım. Çünkü İsrail attığı adımlar, estirdiği terörden dolayı hesap vermezse aymazlığı giderek artıyor. O yüzden İsrail hesap verecek. Ve bugün Filistin Dışişleri Bakanı kardeşimiz, ki bu bildiride de var, İsrail'in yaptıklarını Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne götürdü. Bunun peşini bırakmayacağız. Şu ana kadar 50 civarında Dışişleri Bakanı ve Uluslararası Örgüt Genel Sekreterleri yöneticileriyle görüştük. Tüm dünyayla görüşerek artık İsrail'in hesap vermesini sağlayacağız. Hesap verecek. Filistin konusunda yaşananlar, ABD'nin aldığı karar, Orta Doğu sorununun çözümüne katkı sağlamadığı gibi bölgedeki tırmanmayı arttırıyor. Bugüne kadar Filistin devletini tanımayan ülkelerin tanıması için yoğun çaba sarf ediyoruz. Ve ABD'nin aldığı bu karar yanlıştır. Bu yanlış karara da ortak duruş sergilememiz lazım. ABD'den çekinen bazı ülkelerin Filistin davasını savunmakta geri adım attığını görüyoruz. Bu çok yanlış bir düşüncedir, vahim bir hatadır. Tarih bunu affetmez, ümmet de bunu affetmez. O nedenle bu ülkeler Ürdün'e ve Filistin'e de baskı yapmasınlar. Filistin davasını hiç kimse savunmazsa, Kudüs davasında konusunda herkes sussa bile Türkiye susmaz. Türkiye Filistin davasını savunmaya devam edecektir. Irak'ta biliyorsunuz yanlış bir referandum girişimi oldu ve başarısızlıkla sonuçlandı. Şimdi bugün, yarın Irak'ta seçimler var. İnşallah bu seçimler Irak'a istikrar getirir. Irak'ın toprak bütünlüğü, sınır bütünlüğü önemlidir. Ama her iki ülkede de hem Suriye'de hem Irak'ta terörle mücadeleyi de devam ettirmemiz gerekiyor. Çünkü her iki ülkede de terör örgütlerinin tamamen bittiğini söyleyemeyiz. Buralarda PKK var, YPG var, DAEŞ var ve diğer terör örgütleri vardır. Bunlarla mücadeleyi o ülkelerle, özellikle Irak'la inşallah seçimlerden sonra da birlikte devam ettireceğiz.
Amerika'ya yaptığımız çağrı, yani bu yanlış, son derece yanlış ve bölgeyi kaosa sürükleyen karardan Amerika'nın vazgeçmesi için çalışmaya hep birlikte kararlı bir şekilde mücadele etmeye devam edeceğiz. Sadece İslam ülkeleri olarak değil, görüyorsunuz dünyada Vatikan dahil, başta Vatikan olmak üzere Musevilerin birçoğunun da yine karşı olduğunu görüyoruz. Tüm dünya dışında İsrail'in de bölündüğünü görüyoruz keza. Bu karara karşı. Dolayısıyla tüm dünyanın karşı olduğu bir kararı kabul etmek mümkün değil. Uygulanması da mümkün değil. Ben yaptım oldu olamaz. Bu kararın değiştirilmesi gerekiyor. Yani Amerika'nın geri adım atması için, kararın değiştirilmesi için her türlü çalışmayı kararlı bir şekilde sürdüreceğiz. İkincisi ise yine bağımsız Filistin devletinin tanınmasıdır. Ve bizim aldığımız kararlar uluslararası hukuka ve Birleşmiş Milletler kararlarına uygundur. Amerika gibi bunları hiçe sayan karar almadık biz. Dolayısıyla başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız Filistin devletinin tanınması, tanımayan ülkeler tarafından da tanınması ve resmen bağımsız bir devlet olması için her türlü çabayı sarf edeceğiz. Ve bugün Avrupa'da bağımsız Filistin devletini tanımak isteyen ülkelerin olduğunu görüyoruz. Biraz önce Malta'nın zaten tanıdığını söylemiştik. Ama dünyada farklı başka ülkelerde var henüz tanımayan ve ciddi bir kararlılık var. İşte bunu başarmamız lazım. Zaten bunu başardığımız zaman tabii ki büyükelçiliklerde bağımsız Filistin devletinin başkenti Doğu Kudüs'te açılacaktır. Bunu resmen bizim başarmamız gerekiyor. Dün yine bir kıvılcım daha yaktık İslam İşbirliği Teşkilatı zirvesinde ve Doğu Kudüs'ü bağımsız Filistin devletinin başkenti olduğunu deklar ettik. Aldığımız kararlarda Dışişleri Bakanları Konseyi'nin aldığı kararda da var. Ortak deklarasyonda da var, İstanbul Deklarasyonu'nda da net bir şekilde var.